Bir zamanlar iki çocuğu ve üvey anneleri olan bir oduncu vardı. Çocuğun adı Hansel ve kızın adı Gretel'di. O kadar kötü yaşadılar ki bazen yiyecek bir şey bile yoktu. Sonra bir akşam, çocukları nasıl daha fazla besleyeceğini düşünerek yatakta yattı. Karısı ona ormanda çocuk sahibi olmasını, ateş yakmasını, her birine birer parça ekmek vermesini ve onları orada bırakmasını tavsiye etti. Dördü de açlıktan ölmedi. Ancak oduncu aynı fikirde değildi. O zamana kadar karısı onu nihayet kabul ettiğine ikna etti. Çocuklar da açlık nedeniyle uyuyamadılar ve üvey annelerinin babalarına söylediği her şeyi duydular. Ve ebeveynler uyuyakaldığında Hansel gizlice evden dışarı çıktı. Ay pırıl pırıl parlıyordu ve beyaz taşlar bozuk para gibi parlıyordu. Hansel sığabileceği kadar çoğunu cebe attı. Sonra eve döndü ve çocuklar yatağa gitti.
Thank you. Thank you.
Sabah üvey anne çocuklara geldi, her birine bir parça ekmek verdi ve hepsi birlikte ormana gitti. Yolda Hansel beyaz taşları tek tek attı. Açıklığa vardıklarında babam ateş yakmaya başladı. Çocuklara ateşin yanına oturmalarını ve ateşin dışarı çıkmamasını emrederken, kendileri ve üvey anneleri daha fazla yakacak odun almaya giderdi. Oturdular, oturdular, yoruldular ve derin uykuya daldılar. Çocuklar uyandığında her yerde karanlık bir geceydi. Ve gökyüzünde bir ay dolunca, Hansel kız kardeşini elinden tuttu ve yeni madeni paralar gibi parıldayan çakılların arasından yolu arayarak onlara yolu gösterdi. Bütün gece yürüdüler ve şafak vakti babalarının evine geldiler. Bir süre geçti. Ve çocuklar bir gece üvey annenin çocuklardan kurtulmak için babalarına nasıl yalvarmaya başladığını bir kez daha duydular. Reddetti, ancak karısı onu dinlemek istemedi, küfretti ve ona her türlü sitemi dile getirdi. Ebeveynler uyuyakaldığında, Hansel geçen seferki gibi taş toplamak istedi, ancak üvey anne kapıyı kilitledi ve çocuk evden çıkamadı. Sabahın erken saatlerinde, çocuklara her birine bir parça ekmek verildi, hatta bir öncekinden daha az.
Thank you. Thank you.
Ormana giderken Hansel parçasını cebine attı ve kırıntıları yere fırlattı. Üvey anne onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yine büyük bir ateş yakıldı ve baba çocuklara onlar ve üvey anneleri biraz daha odun keserken ateşi izlemelerini emretti. Öğle yemeği vakti geldiğinde Gretel, ekmeğini Hansel ile paylaştı. Ve uykuya daldılar. Karanlık gece çöktüğünde uyandık. Ve sonra bir ay geldi ve yolda bir araya geldiler. Ancak tek bir kırıntı bulamadılar çünkü ormanda çırpınan binlerce kuş uzun zamandır bu kırıntıları yiyordu.
Böylece çocuklar çok uzun süre yürüdüler ama ormandan çıkamadılar. Aniden yol onları kulübeye götürdü. Yaklaşan çocuklar evin tamamının ekmek ve bisküviden yapıldığını, pencerelerin saf şekerden yapıldığını gördüler. Hansel uzanıp çatının bir parçasını kırdı. Bu sırada Gretel pencereye gidip pencereleri kemirmeye başladı. Sonra kulübedeki kapı ardına kadar açıldı ve yaşlı kadın koltuk değneğine yaslanarak dışarı çıktı. Hansel ve Gretel o kadar korktular ki, ellerinden tidbitlerini bile düşürdüler. Ve yaşlı kadın nazikti ve onları kulübesine davet etti. Masanın üzerinde zaten bol miktarda yiyecek vardı: süt, kurabiye, elma ve fındık. Yemekten sonra yaşlı kadın çocuklar için iki temiz yatak yaptı ve Hansel ve kız kardeşi cennette olduklarını sandılar. Ama yaşlı kadın sadece şefkatli gibi davrandı. Ama aslında o, çocukları cezbetmek için ekmek kulübesini bu amaçla inşa eden şeytani bir cadıydı. Sabah erkenden çocuklar uyurken Hansel'i alıp küçük bir kafese koydu. Ve kız kardeşine kötü cadının ondan istediği her şeyi yapmasını emretti. Yaşlı kadın çocuğu daha sonra yemek için şişmanlatmaya karar verdi. Böylece Gretel, Hansel için en lezzetli yemeği pişirmeye başladı ve kendisi artıklardan başka bir şey almadı. Bir süre geçti ve çocuk şişmanlamadı. Sonra yaşlı kadın daha fazla beklemek istemedi ve Hansel'i pişirip yemeye karar verdi. Gretel'e ocağı yakmasını ve su sürmesini emretti. Soba ısındığında yaşlı kadın ona sobaya tırmanmasını ve yeterince sıcak olup olmadığına bakmasını emretti. Bu yüzden kızı ateşe atıp pişirmek istedi. Ama Gretel aklında ne olduğunu biliyordu. Oraya nasıl gireceğini bilmediğini söyledi ve cadının kendini göstermesini istedi. Yaşlı kadın sinirlendi ve fırına girdi. Sonra Gretel onu itti ve cadıdan kepenkleri kapattı. Vay canına, o zaman yaşlı kadın ne kadar korkunç bir şekilde uludu. Bu arada Gretel, Hansel'e koştu ve kafesi açtı. Kardeşlerini serbest bıraktıktan sonra, her köşesinde inci kutuları ve değerli taşlarla dolu cadı odasına gittiler, ceplerini onlarla doldurup eve gittiler. Birkaç gün boyunca çocuklar geri dönüş yolunu arıyorlardı. Orman giderek daha tanıdık geldi ve sonunda babalarının evini uzaktan gördüler. Çocuklarını canlı gördüğüne ne kadar sevinmişti. Hansel ve Gretel, cadıdan aldıkları tüm inci ve mücevherleri yere döktüler. Yemek hakkında düşünmeye gerek yoktu. Ve yaşamaya, yaşamaya ve sevinmeye başladılar. Ve baba kötü üvey anneyi evden kovdu.
Bir zamanlar çocuğu olmayan bir kadın varmış, bir keresinde yardım için iyi bir cadıya gitti. Kadın bir çocuğu hayal ettiğini söyledi. Cadı ona bir tohum verdi ve onu bir saksıya dikmesini emretti. Kadın çok mutlu oldu, yaşlı kadına teşekkür etti ve eve gitti.
Eve bir tohum ekti, suladı ve sabırla beklemeye başladı. Yakında tencerede lale gibi büyük ve harika bir çiçek büyüdü. Yaprakları açıldığında, içinde minik bir kız vardı, çok küçüktü, bir inçten fazla değildi. Bu nedenle, kadın ona Tambelina adını verdi. Bir gece Tambelina derin uykuya daldığında, ıslak ve çirkin kocaman bir kurbağa evin penceresine tırmandı, uyuyan kızı yakaladı ve aceleyle bataklığına gitti. Kurbağa, çirkin oğlunu güzel başparmak ile evlendirmeye karar verdi. Kızın kaçmaması için onu nehrin ortasına geniş bir zambak yaprağının üzerine dikti. Sabahleyin Tambelina uyandı ve evde olmadığını fark etti, ancak etrafında su vardı. Kız, onu ne kadar korkunç bir kaderin beklediğini anlayınca acı bir şekilde ağladı. O anda, küçük balıklar yüzerek geçti, Tambelina için üzüldüler, zambağın sapını kemirdiler ve yaprak, kızla birlikte mansap yönünde süzüldü. Büyük bir böcek geçti, güzel bir kızı görünce onu yakaladı ve onu arkadaşlarıyla tanıştırdığı bir ağaca taşıdı. Hepsi güzelliğini kıskanıyordu, ancak Tambelina'nın çok çirkin olduğunu ve onlara eşlik edemeyeceğini söyledi. Arkadaşlarının baskısı altında, böcek de çirkin olduğuna karar verdi, kızı yere bıraktı ve hoşça kal dedi. Tambelina bütün yaz ormanda tek başına yaşadı, çimen ve yapraklardan kendine beşik yaptı. Polen ve çiğ yemiş, açık havada güneşin altında kalmış ve büyük bir dulavratotu yaprağının altında yağmurdan saklanmıştı. Ama çok geçmeden soğuk yağmurlar ve rüzgarlar geldi. Tambelina'nın kış kıyafeti yoktu ve donmaya başladı. Kız açlıktan ve soğuktan acı çekti ve bir gün bir tarla faresi tarafından korundu. Birlikte muhteşem bir şekilde yaşadılar. Kız ev işlerinde fareye yardım etti, masallarını anlattı ve karşılığında sıcak barınma ve yiyecek aldı. Tarla faresinin bir komşusu vardı, bunu her zaman servetini sayarak yapan zengin bir kör köstebek. Köstebek kör olsa bile Tambelina'nın çok sevimli olduğunu fark etti ve onunla evlenmeyi teklif etti ama kız bundan hiç memnun değildi, sıkıcı köstebeği sevmedi. Bir keresinde, yeraltı geçitlerinde yürürken, Tambelina neredeyse soğuktan ölen yaralı bir kırlangıç gördü. Bütün kış hasta kuşa baktı ve baharda onu iyileştirdi. Düğünden önce Tambelina, fareden nihayet güneşe hayran kalması için yukarı çıkmasına izin vermesini istedi. Fare deliğinden çıktığında, iyileştirdiği bir kırlangıç gördü. Tambelina, kuşa, iğrenç bir köstebekle evlenmeye ve onunla derin yer altında yaşamaya zorlandığından şikayet etti. Kırlangıç, kızı onunla birlikte sıcak topraklara uçmaya davet etti ve o da kabul etti. Hızla fareye veda etti, kırlangıç üzerine tırmandı ve uçup gittiler.
Harika bir ülkede bir kez, Tambelina güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır gördü, içinde yaşayabileceği en güzel çiçeği seçti, birden, çiçeğin içinde kendisi gibi aynı küçük adamı, sadece kanatlı gördü, elflerin kralıydı ve her çiçekte bir elf yaşardı. Güzel elf, kendisi kadar küçük ve hatta bu kadar güzel bir kız görmemiştir. Hemen Tambelina'ya aşık oldu ve onu karısı, elflerin kraliçesi ve çiçeklerin kraliçesi olmaya davet etti. Tüm maceralarından sonra, kız büyüleyici prensin böyle bir teklifi duyduğuna sevindi. Mutlu bir şekilde kabul etti. Elf Tambelina'yı elinden aldı ve aynı anda arkasında iki kanat belirdi. Şimdi elflerin kraliçesi oldu ve o zamandan beri sonsuza dek mutlu yaşadılar.